Herkese selam. Tablet açılması part iki. Hadi açalım. Arkadaşlar bir önceki videomuzda benimkini açmıştık. Şimdi kardeşiminkini açacağız.
Ağacını ben şurada açayım. Açtım. Benimki çok kolay açıldı. Açalım bakayım. İçinden ne güzel çıkacak. Koca pembe şeyler görüyorum. Ay, çok heyecanlı.
Galiba kardeşiminki pembe. Bunun yanında çıkar.
Dur dur dur.
Böyle. Arkadaşlar böyle bir tablet çıktı. Bakar mısınız? Hoppa. Çok güzel.
Aa, bende hiç iz çıkmadı.
Çıkmış. Bekle arkasında.
Çok az çıktı. Biraz dur.
Kıracağız. Tamam şimdi sil. Arkadaşlar tabletimiz bu şekilde.
Silindi.
Benimki bu şekildeydi.
Aa, tırnakta da boyanabiliyor.
Kardeş yeni bir şey keşfettik. Evet arkadaşlar benimki bu şekildeydi.
Benimki de bu. Pembiş pembiş.
Sonraki videolarımızda görüşürüz.
Görüşürüz.